Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili ve değerli izleyicilerim. Kendisi gibi oyuncu Gökhan Alkan ile yakın zamanda nikah masasına oturmaya hazırlanan Nesrin Cavadzade önceki gün Bebek'te bir kuaförden çıkarken görüntülendi. Koşar adım taksiye binen ünlü isim muhabirlerin nikah tarihleri ilgili sorularına teşekkürler demekle yetindi. Bir süredir Show TV ekranlarının yayınlanan 3 Kuruş dizisi ekranlarda olan Nesrin Cavadzade meslektaşı Gökhan Alkan'la yaşadığı aşk adından sıkça söz ettiriyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Umarım kanalıma abone olup bildirim butonlarını açık koymayı unutmayınız. Hoşçakalın. Güle güle.